Yakmışlar. Öğrenci dediğimiz yaş ortalaması on yedi anladığım kadarıyla. Ayıp bir şey mi? Çok ayıp bir şey. Rezil bir davranış. Utanmazca bir davranış. Yani spor ahlakına sığmayan bir davranış. on yedi yaşında insanlar öyle şeyler yaparlar mı? Paşa gibi yaparlar. Hep yaparlar. Başka bir şey pek yapmazlar zaten. Öyle şeyler yaparlar. Daha önemlisi, yani bu olay beni düşündürdü bir miktar. Şimdi ve bir, yine bir sosyal medya paylaşımında şunu yazdım. Tek bir slogana indirgenen düşünceler çürür. Çürüyen düşüncelere sinekler üşüşür. Fikirleri belki yorgan gibi ara sıra alt üst edip havalandırmak lazım. Sinekten şikayet etmek yerine. Şimdi Alman Nazi yönetimi, Hitler yönetimi kötü bir yönetimdi. Bu konuda benim kuşkum yok. Şöyle ki tıpkı bugünkü Türkiye gibi tüm kariyerini nefret körüklemek üzerine kurmuş, tüm siyasi ikbalini buna borçlu olan bir e, fren tanımaz diktatör, e, içte ve dışta vahşice bir davranış ve ahlak e, kodu ve sonuçta dünyayı ve kendi ülkelerini yakan bir maceracılık hadisesiyle karşı karşıyayız. Ee, salt bir toplumda bir düşman gerektiği için ve Yahudileri kolay lokma gördükleri için e, düşman ihtiyacını karşılayan hazır bir grup olduğu için düşmanlığı onlara yönelttiler ve bir insanlık tra- trajedisi olan e, bir kepazelik e, ürettiler. Bunlar veri. Yani kalkıp da bana Sevan Nişanyan Nazizmi savundu gibisinden bir şey söylemeyin. Çok fena bozuşuruz. Çünkü savunmadım. Öte yandan şununla karşı karşıyayız. bin dokuz yüz kırk beşten beri Alman Nazizmi ve Hitler Amerikan Batı propagandasında kötülüğün bir karikatürüne dönüştürüldü. Yani tartışılmaz ve mutlak kötü.
Bunun aksini iddia etmek bir insanı medeni toplumdan dışlamak için yeterli gerekçe. Ve herhangi bir şekilde bu olayı ciddi bir düzeyde analiz etmek ve farklı sonuçlara varabilecek şekilde analiz etmek mutlak bir tabu. Hitler kötü. Neden kötü? Çünkü kötü. Ve bir şekilde siyasette ve insanlıkta mutlak kötülüğün bir çeşit ölçütü, bir miyarı haline geldi. Yani e, herkesin üzerinde anlaşabileceği bir kötü demek ki varmış. Diğer her şeyi buna göre şeye dizebiliriz. Bir hiyerarşiyi, bir değerler hiyerarşisine dizebiliriz. Şimdi bunu yaptığın zaman geriye birkaç tane soru kalıyor. Büyük soru kalıyor ve bu soruların üstünü örtmüş oluyorsun. Bir, Alman toplumu gibi hayli kültürlü, hayli medeni bir toplum. Yani çok kaliteli insanlar yetiştirmiş bir toplum. Nasıl oldu da yüzde doksanları bulan bir oranda bu hareketi destekledi? Canla başla ve heyecanla ve şevkle destekledi. Yani burada bir tuhaflık var. Yani haksız bile olsalar, ki haksızdılar. Ya demek ki onların da bir bakış açısı var ki bir takım medeni insanların savunabileceği bir bakış açısı ki savunmuşlar demek ki. Yani bunu açıklamak lazım. Bir. İkincisi, İngiltere ve Amerika son ana kadar, savaşın çıktığı noktaya kadar desteklediler Hitler'i. Ve böyle olayı sadece bir appeasement diye görmemek lazım. Yani işte şey, tantana çıkmasın, kavga çıkmasın, hadi destekleyelim ne olacak ki diye desteklemediler. Bilerek, isteyerek, planlayarak, tasarlayarak desteklediler. Çünkü Rusya'ya karşı Almanya'nın faydalı bir koz olduğuna inanıyorlar. Ee, kendi ülkelerinde de, yani İngiltere'de ve Amerika'da da e, Nazi rejiminin de modelinin geçerli bir model olduğuna inanıyorlardı. Yani İngiltere'de koskoca kral e, sekizinci Edward, yedi miydi? Dur, yok sekizinci Edward baya baya taraftardı e, bu olaya ve çevresinde de taraftar olan bir sürü insan vardı. Amerika'nın en güçlü adamı olan Ford, Henry Ford, Ford'un sahibi, canla başla ve kuvvetli bir şekilde Nazi taraftarıydı. Bunu da bir şekilde açıklayabilmen lazım.
Üçüncüsü, Nazi rejimi tasfiye edildi savaştan sonra, savaşta yenildiği için göstermelik bir grup insan idam edildi ve cezalara çarptırıldı. Fakat diğer ileri gelenleri, rejimin bütün kilit personelinden birçoğu e, galip tarafa transfer edildiler ve NATO'nun ve Avrupa Birliği'nin kurucu fikir babaları, önderleri arasında yer aldılar. Ve NASA'nın ve Princeton'daki e, Yüksek Araştırmalar Enstitüsü'nün kilit personeli haline geldiler. Yani bunun da bir şekilde açıklanması lazım. Ve nihayet dördüncüsü ve en önemli. Abi dördüncüsü de var, onu atlayayım, beşinciye geçeyim. <laughs> Büyük bir Yahudi katliamı gerçekleşti. Sivil insanlar hiçbir suçları olmadığı halde, savaşan taraf olmadıkları halde yok edildiler. Bu e, katliamın, bu yok edişin bir kısmı toplama kamplarında gerçekleşti. Herkes bunları duyar genellikle. Fakat toplama kamplarında bir fiilen öldürülen insan sayısı çok cüzidir. Yani böyle altı milyon gibi bir rakamdan söz ediliyor. Yani bir toplama kampında her gün yüz kişi gaz odasına göndersen, iki senede e, öldürebileceğin insan sayısı birkaç on bindir. Yani milyonları bulmaz. Asıl büyük katliam, çok daha büyük katliam Ukrayna'da ve Belarus'ta gerçekleşti. Yani Rusya'nın batı vilayetlerinde gerçekleşti. Ve burada Almanlar umumiyetle emirleri verdiler. Organizasyonu yaptılar. Fakat katliamı bilfiil gerçekleştiren e, yerli güçlerdi. Ukraynalılar ve Belaruslulardı. Özellikle Ukraynalılardı ve Ukraynalılar bu işi organize bir şekilde ve canla başla ve e, büyük bir şevkle gerçekleştirdiler. Bugün Ukrayna'da o dönemin Nazi işbirlikçisi e, teşkilatını tanrısal bir seviyeye getiren, ulusal simge haline getiren, e, onların ideolojisini, onların simgelerini, onların teşkilatlanma modellerini benimseyen, benzer bir söyleme sahip Onların selamlarını, onların e, şeylerini, amblemlerini kullanan bir zümre iktidarda ve şu anda bütün Batı dünyası bunları e, özgürlüğün ve demokrasinin timsali olarak destekleme sevdasında. Şimdi bütün bunları yan yana aldığınız zaman ve bir karikatür var elimizde. Hitler kötü adam, çok kötü adam. Nazizm felaket bir şey. Nazizm hakkında olumlu hiçbir şey söyleyemezsin. Söylersen seni yakarız denen bir dünyada korkunç bir çelişki yumağı var. Yani birazcık otoriteyi sorgulama eğilimine sahip bir genç insan normal olarak eğer en ufak bir vicdan özgürlüğüne sahipse, en ufak bir e, sorgulayıcı, eleştirel bir zekaya sahipse, e, kafası büyük soru işaretleriyle dolacaktır. Soru işaretleriyle işaretlerini o yaşta ifade etmenin en basit yöntemi, e, babanı veya öğretmeni en sinir edecek olan davranış hangisi ise şaşmaz bir netlikte, şaşmaz bir kesinlikle onu keşfedip onu uygulamaya koymaktır. Yani baban aman evladım Nazi Nazi çok berbat, çok korkunç bir şey diyorsa ho, <laughs> Nazi selamı verirsin. Adam sinir olsun diye yaparsın bunu. Ne yapmak? Sen sen öğretmen olsaydın yahut da disiplin kurulu başkanı olsaydın ne yaparsın diye bana sor, sorarlarsa eğer, cezalandırılmaları lazım. Evet. Doğrusu bunun eşek sudan gelinceye kadar bir dayak yemeleridir. Doğrusu budur. O artık yapılmıyor. Canlarını yakacak bir e, tedbir mutlaka gerekir. Fakat çocuklara yönelik cezanın temel ilkesi her zaman şu olmalıdır. Canlarını yak fakat kalıcı hasar verecek hiçbir şey yapma asla. Yani okuldan kovmak vesaire bunlar e, çocuğu kalıcı olarak yaralayacak şeylerdir. Yanlış olur. Çok yanlış olur. Dövmek en iyisi. Başka.
Sayın Doğu Ergil yine her zamanki gibi bir takım